Kanka selam. Favori influencer geldi. Bugün yine neredeyiz? Yine Elif'teyim. Yine Elif'teyim. Çok şaşırdık. Şimdi bugün çok yoğun bir programımız var. Öncelikle sabah kalktım, Elif'e geldim. Şu anda Zeynep Hanım'ın duştan çıkmasını bekliyoruz. Yemeğimizi yiyeceğiz. Çünkü bayılmamamız gerekiyor.
Piercing deldireceğiz.
Neden? Evet, çünkü piercing yaptırmaya gideceğiz. Bu ablayla duştaki abla belly piercing deldirecekler. İnanamıyorum. Ben de galiba smile deldireceğim. Korkuyorum birazcık.
Şey düşündün mü diş teli olayını falan?
Kanka düşündüm de yani çok da takılmayacaksın böyle küçük ayrıntılara.
Yani diş telini geçtim plak.
Her neyse. Helix falan da yaptırmayı düşünüyorum ama bilmiyorum. Ya orada yaşanacak duruma bağlı, şu anlık çok bir fikrim yok.
İlk ben deldireceğim. Videosunu çekerim. İlk ben deldireceğim. Zeynep korkmasın diye.
Kanka tepki vermemen gerekiyor.
Tepkisiz kalacağım. Evet, vermeyeceğim. Zaten çok vermiyorum.
Clash Royale oynuyor.
Evet.
Havalı çocuk biraz.
Çok. Ay ay.
Kanka çok vermiyorum deme, ne kadar acıyacağımı bilmiyorsun.
Ölü deri.
<laughs> Öyle dedi kanka. Her neyse arkadaşlar, bu şekilde. Ece Zeynep Aksoy çıksın. Yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra evde oturur muyuz biraz? Direkt geçeceğiz Meski'ye.
Ne zaman? Yemek yedikten sonra mı?
Aynen.
Otururuz, ben makyaj falan yaparım.
Hayır, o hazırlanma kısmını saymıyorum. Gerçi 5'te ya şeyimiz.
Ha.
Biraz otur.
Yani evet. Ben anca hazırlanırım.
AVM falan mı gitsek bir öncesinde?
Bilmem. Ay geliyorlar.
Bakılabilir.
Gelme gelme gelme.
Gelme gelme gelme, git git git. Neyse arkadaşlar, bu şekilde. Şeyler delinirken
Şeyler.
<laughs> piercingçiye gittiğimizde <laughs> piercingçiye gittiğimizde ben tekrardan açacağım.
Ah.
Hepimizin videosunu da koyacağım. Ne kadar bağırırsanız bağırın, bu arada harbiden koyacağım. İnşallah tanıdıklar görmez. Ondan sonrasında da şeye gideceğiz. Golden'a.
<laughs> En sevdiğim.
Bir hesabımız var. Almamız gereken şeyler var. Değil mi Elif İşcan?
Evet.
Tamamen gözlük almak için gidiyoruz bu arada. Başka bir amacımız yok, yanlış anlaşılmasın. O şekilde çekeceğim. Görüşürüz. Kanka hello. Biz evden çıktık. Elif İşcan gözlük. Hı. Şimdi şeye gidiyoruz.
Anamız gel.
Terbiyesizleşme. Piercingçiye gidiyoruz.
En süslü ben oldum bu arada.
Ha, çok güzel oldun bu arada.
Zeynep'e teşekkür.
Etkilememiz gerekenler var.
Yok yok.
Havalılık. Her neyse biz gidiyoruz, bay bay.
Allah.
Arkadaşlar piercingcinin olduğu binaya girdik. Bina çok safe hissettiren bir bina.
Benim sesim yırtılmış.
Nasıl hissediyorsunuz? Biraz korkuyorlar arkadaşlar. Zeynep Elif. Ama ben sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Bilmiyorum. İnşallah kaçırmayız. Organlarımdan birkaç tanesi eksik olursa haber veririm. Şimdilik görüşürüz. Delinirken Zeynep'i çekeceğim.
Bir şey olur mu?
İç organlara çıkacak şimdi, dikkat edelim.
Şöyle yerini ayarlayacağım. Geri yaslan sen.
Yine o mu?
Hayır değil.
Derin bir nefes al. Bitti.
Acıdı mı? <laughs> Zeynep kaçmasın diye. Bir şey yok, tamam yapıldı artık.
Derin bir nefes al. Helal. Bitti.
Bu kadar mı?
Evet. Ne bekliyordun?
Ben bir lavaboya gidebilir miyim önce?
Hayır gidemezsin.
Hayır, lavaboya gideceğim. Lavabo ne tarafta?
İlk saniye.
Kanka elini bırakamıyorum.
<laughs> Sakin sakin, bir şey yok.
Let's go.
Kanka bitti. Nasılsın?
Kalsın bir şey olur.
Sıradaki. Bak bu bölgen olarak ama şey uzaktan şöyle çekebilirsin.
Bakalım. Çok güzel.
Çok acımıyor değil mi?
Vallahi sinek ısırığı kadar. <laughs> Sinekten de korkmazsın herhalde.
Sakin sakin, bir şey yok.
Derin bir nefes al. Bu kadar.
Evet. Bitti. Bitti. Şimdi piercing geçecek.
Derin bir nefes al. Harika.
Sakin. Bitti.
Tamam bitti şu an.
Tamam. Gerçekten bitti.
Bitti kız, en son açım alabilirsin artık, rahat ol.
Ben de Zeynep'in elini sıkıyorum.
Okey.
Bitti mi?
Tamamdır.
Of kanka çok iyi oldu. Kalk.
Şey kadar.
Kulağımı göstermek istiyorum sana.
Ne diyorsun sana ben?
Umarım gözüküyordur kanka.
Halı sahaya gidiyorum. Kanka Ömer bana halı sahaya gidiyorum diye şey yapmış.
Ömer kim?
Ömer Mert işte.
Tamam arkadaşlar.
İyi oynamalar top.
Piercingini göster.
Şey tam diyeceğim.
Sen top mu olacaksın? Göster.
Ne?
Sence?
Aç götür.
Gerçekten. Böyle.
Ah, dokununca acıyormuş lan.
Korktum kanka.
Ben de korktum.
Çünkü yeni deldirdim. Merhabalar.
Slow motion'da izledim yani anı.
Tekrar koyacaksın.
Kanka.
Yapma cidden.
Kanka sakin ol, dokunmayacağım ya.
Çok korktum. Yanlış çıkar.
Benimki acımıyor.
Kanka benim acıyor bilmiyorum.
Sen ucubesin çünkü.
Sen ne zaman deldin? Bana kesin başka iğneyle 10 kişiye deldi iğneyle deldi.
Aynı deldirdik.
Sana ikinci iğneyle gider. Kanka sakin olursa dokunmayacağım. <laughs> Yemin ederim. Yumruk atmayacağım piercing'e.
Yanma oldu.
Ben kanka sen gece uyu dokunacağım ben.
Kanka harbiden akşam nasıl uyuyacaksınız?
Böyle.
Kanka ben bir de yüzüstü yatıyorum.
İkinizde de var. İki sakat amına koyayım.
Ha uyuyor.
Zeynep senin dedikodunu yaptı kanka.
Saçım takıldı.
16 Pro Max'le.
Ben gidiyorum görüşürüz. Ay tospik.
Şimdi logoma geldik. Efşan'ın piercingini görelim. Çok havalı oldum.
Acımıyor.
Benimki güzel olmadı. Beni piercing yaptırmadığım için.
Oynuyorum.
Ha, harbi acımıyor mu? Bu adam.
Sadece demin çanta üstüne bir baskı olarak geldi ama o zaman acıdı galiba bir fark.
Acıdı galiba.
Bakayım şuraları sıkayım. Oynuyorum. Ya, adam oynama dedikten sonra ben.
Çok dokunmayın.
Kimseyi dinlemiyorum.
Bam.
Böyle.
Bam hep baby. Gel. Orayı Zeynep Aksoy. Erva.
Naz.
Erva'nın arkadaşı. <laughs> Sahiplenme.
Şekilde.
Niye daha seksi durmak için mi? Peki. Hadi 1, 2, düşün. 3, 4, düşün. 5, düşün. 6, 7, K düşün. 8, 9, 10. <laughs> Tam yeter. Sakin ol kalk.
Artık birini düşünme Zeynep.
Öldü. <laughs> Zeynep öldü dedi. Bu da minik iPad git orada iPad'le oynuyor.
Komşu çocuğu. Ben derken
Kapatıyorum videoyu.